Selamlar arkadaşlar. Bugün Moskov oynayacağım. Karşımda Hanabi var.
Sonra savaş alanına hepsini ez ve
İmre Sercan nokta 623. Bakalım İmre Sercan nokta 623 bize neler yapabilecek?
Minyonlar doldu.
Biz ona neler yapabileceğiz? Atlant kargısı var hocam. Ayakkabıyla hiç uğraştırma beni.
İntikamını yeniden canlandıracağım.
Digisi var. Hanabi'si var. Direkt olarak şeyle başlayacağım. Yoğun bir saldırı gücüyle başlayalım. Saat 7.30'a geliyor. Allah sonumu hayretsin. Bakalım bu videoyu hangi yüze atacağım? YouTube'a.
İkisini de istiyorum.
Hoş kardeşim, hoş. Hoş. Hoş, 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 hoş. Tamam sen kendi halinde takıl. Kendi halinde takıl güzel kardeşim.
Karanlığa doğru.
Tamam. Seni biraz daha tokatlardım da. Senin kalkanın var malum. Bana sorun yaratabilirsin sen.
İntikam.
İmre Sercan Kral. İmre Sercan Reis çaldı ya. Ya hoş Allah'ım ya Rabbim.
Ölümün bile acını dindirmeyecek.
Gel vur gel. Gel vur gel. Gel onu da vur gel. Karina'ya bak.
İlk kan.
Yani ona baksana bak. Burayı görmüyor bile var ya.
Karanlığa doğru.
Kalkanı yok ama pasifi gelirse direkt her şeyi mahveder.
Hükmeden
Her şeyi mahveder.
sessizliktir.
Bir süreliğine geride oynamam lazım. Ah vallahi bitti. Kalkanı bitti ama şimdi sen öldün.
İntikamımı alacağım.
Daha ne olsun be? <laughs> Durdum cana bak, kafayı yersin. <laughs> Aa, kes şunu. Kes şunu. Beyzat çabuk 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 çabuk.
Nefretin beni besliyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Kimse buraya gelmiyor. Burayı bir tur da önden alırım. Ve ölüm fermanımı imzalamış oldum değil mi?
Geri çekil.
Ben kaçar.
Sahte bir zafer uğruna kurban edildik.
Ben direkt kaçar.
Bir
Koş. Koş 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 koş.
edildik. Zamanı geldiğinde mızrağı.
Bu eleman yengeci almak isteyecektir.
Geri çekil.
Hadi be.
Karanlığa doğru.
Çıkalım hocam.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın
Hatta karısının bitmesinde fazla bir şey kalmadı. Farkı bittiği anda ayakkabıyla devam.
Geri çekil.
Bu bombayı üzerime almak istemiyorum açıkçası. Ve minyonların gelip bombaları patlatmasını bekleyeceğim. Aa, bu da iyi kafaymış ya. Bombalar şeyi patlatmıyor. Onun adı ne? Minyonlar artık bombalardan etkilenmiyor. O niye?
Asil ihtişamı şimdi
Değişik. Burada beni bayağı şey yaptılar var ya. Çıkamayacak bir duruma getirdiler beni. Neyse ki İmre Sercan Reis önden itiyor da hani ekstra bir arıza çıkmıyor.
karanlığa doğru.
Kral be, kral be.
Karanlık geliyor.
Sen şimdi demiyorum ya ben ne yapıyorum diye ya.
Sessiz.
Kralın bir bildiği varmış ya. Al. Neyse ki al, Digi'de kal. Digi'de kalması daha iyi bence.
Tekrar
Reis'in bir bildiği varmış ya. Bir güvencesi varmış reisin ya. Bana harbi ayakkabı lazım. Yapsam mı ya da? Şimdi bence fırtınadan gerekli hareket hızını alırım.
sinmedi.
Bence. Bence gerekli hareket hızını fırtına reis bana verir. Hiç ayakkabıyla uğraşmayayım. Elhamdülillah. Bayağı hantal oldum. Ama bence meyvesini ilerleyen oyunda yiyeceğim. Digi'den hala görüş yok.
Nefretin
Digi bir şey diyeceğim. O çalıya düşen bir şey gördüm. O Digi'nin bombası olabilir mi? Muhtemelen bombası bu arada. Al şunu.
İntikamımı alacağım.
Paso görüş için ultimi kullanmak istemiyorum. Şarjım kaç benim? 19. Tamam yeterli. Bu videoyu çıkarır ya. Neyse orada ne yapıyorsun sen? Bana bir anlatsana ya. 2-1-2 oynuyor lan herif vay arkadaş.
Bile baş kaldırır.
Tamuz'u nasıl ezdi o da başka bir soru işareti ama. Şey döndü.
Ölümün bile acını dingin.
Digi'ye güvendiği çok belliydi ya. Ama hayır ya oğlum. Oho herifin ultisi bile duruyor. Ben daha ne diyeyim ya? Ne yapayım size ben? Oo, bu böyle böyle olmaz hocam. Böyle olmaz yani kusura bakmayın da. Ya ölmezse şu anda ölürsün mesela. Gel de anlat elemanı.
Geri getireceğim.
Gel de anlat elemana. Fırtına. Fırtına bittiği anda direkt kaotik silahı yapıştıracağım. Menzil de artsın. Hareket hızı da gelsin. Her şeyi verin. Bana her şeyi verin.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bana her şeyi verin kardeşlerim.
Kalmış tarihimizi tekrar gün yüzüne çıkaracağım.
Bunu yetenek kullanmayacağım. Ne olur ne olmaz. Olacağı belli etmez malum.
Takım arkadaşın katledildi.
Tek
İşte onu tam uzağa alırım. Şurada base attığını varsayarsak. Çat. Aa, adam base atmıyormuş lan.
hem nefretini hem canını, ikisini de istiyorum.
Bak Reis digisi olmadığı zaman nasıl çekingen oynuyor. Hah. Ha, bu da digi.
İntikamımı hisset.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Ben burayı çok pis attırırım var ya. Şu iki bombayı en azından bir alayım da. Tamam. He bak bu şimdi alıyorsun. Niye ilk başta bomba almıyorsun da şu anda almaya başlıyorsun? Minyonlar. Minyoncuklar.
Digi de ayrı bir sorun ya. Bir şey diyeyim mi? Bence ilham karşılığında değer.
Karanlığa doğru.
Ya hadi be ama oho Franco kardeşim ya. Ben ne anladım bu işten? Vallahi billahi ya başlayacağım arkadaş ya.
Katledildi.
Kule gitmesin diye ilham bile basıyorum. Ben heriflerin de sonuna gelip beni bir şekilde kesiyorlar. Ben oynamayayım kardeşim o zaman ya.
2'de 2.
Ben öldükten sonra o fight'ı kazansanız ne kazanmasanız ne. Ben şimdi anladım bu o fight'tan.
Karanlığa doğru.
Gel buyur. Gel buyur al. Ver bana bari bir hareket hızım olsun ya. Ver şundan ver bari. Şundan ver de. Şundan devam edelim.
2'de 2.
Al. Oyunun yıldızı aldı hocam. Tipe baksana. Anca kulede gider bende kalır.
Nefretle hayat
Vur şu kuleye vur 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 vur. Vur. Heh.
Bir kuleyi yıktın. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Dig ile yapışık oynuyorlar. Şimdi ben mesela
Düşman katledildi.
Kendi yıkımına şahit.
ben satayım kuleyi hacı ya. Tamam Digi yukarıda güzel.
Yıkım mızrağı.
Şimdi reis seni benden kim kurtaracak ya? Bana bir anlatsana ha. Senin digin de yok değil mi? Digin de yok değil mi senin? Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Kaçarsın öyle. Kaçarsın öyle. Kaçtırırlar seni böyle.
Takımın bir kule yıktı.
Kötü bir çobana bir kuzu bile başkaldırır.
Çık şimdi buradan. Ya şu bitmiş olsa var ya ben onu paramparça pinçik etmiştim orada. Keşke bu item bitseydi o zaman. Buranın pek bir değeri kalmadı zaten. Buradan ben direkt bir çıkayım. <laughs>
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Geber! Karanlık geliyor. Kendi yıkımına şahit ol.
Ne yaptığımı var ya ben bile bilmiyorum ama iyi çıktım. İyi çıktım. Kaliteli çıktım.
Savaş henüz bitmedi.
Geri çekil.
Şuradan bir
Karanlığa doğru.
Lord'da değillerdir ya. Lord'da olsalar bile şu an Lord'a girecek durumda değilim maalesef. Yok zaten Lord'da pek Lord umurlarında değil şu an ya.
Karanlıkta kalmış tarihimizi tekrar gün yüzüne çıkaracağım.
Bana bir o Hanabi Reis'i bir göstersenize bana. Hanabi Reis'i bana versenize.
Sahte bir
Takımın bir kuleyi arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katledildi.
Tamam.
Ezip geçti. 2'de 2.
Reis ne vurdum be? Deliye bak.
Karanlığa doğru. Çölün asil
Tehlikeli bir hal aldı var ya bu Vexan'ı.
kumların derinliklerinde.
Harbi şu an aşırı tehlikeli bir hal aldı o çocuk. Şuna bir kuleye sektiremez miyim? Hayır, sektiremezmişim, tamam. Boş verelim.
Karanlıkla şekillendi bedenim.
Belki kuleye işte sabitlerim de oradan alttan alttan vururum dedim, o da olmadı. Sap gibi kaldık ortada.
Sessizlikte
Hanabi'ye baksana. Bir şu çocuğun yaptığı hatalara bak ya. Ben bu çocuğa nasıl ezildim? Nasıl ezildiğimi söyleyeyim.
Kuleyi yıktın.
Nasıl ezildiğimi söyleyeyim.
Kötü bir çobana bir kuzu bile baş kaldırır.
Ya söyleme gerek yok. Çünkü diki vardı hani zaten gördünüz, ben olan şeyi söyleyemem size şu saatten sonra. Toplan gel orada gel.
Karanlığa hükmeden ebedi sessizliktir.
Vur şu orada.
Bu saçmalığa sadece ben son verebilirim.
Tamamdır.
Sadece ben.
Bana hasım pençeleri ver. Hasım pençelerini ver. Hasım pençesi ya. Bu niye pençeleri kardeşim ya? Tamamdır, çıkalım şimdi buradan.
Sahte bir zafer uğruna kurban edildik. Bir hırsızın ziyafetine terk edildik.
Rence bak be.
İntikam geldiğinde mızrağımı onların
Moskov musun be adam? Ultisini yapması çok çok iyi bu arada. Aşırı derece işime gelir. Digi olmasa var ya bak şöyle yapışırım, tamam bak şimdi. Ama işte digi var. Bak direkt kafasını çıkardı eleman.
ikisini de istiyorum.
Bir dakika. Bir süre daha böyle bir çekingen oynayacağım.
Düşman katledildi.
Çeksen var ya 10 numara. Makara dönerdi. Ultim olacaktı. Ulti diyorum. Diginiz olmayacaktı da. Şu an siz mesela aşırı çekingen onun tek sebebi digi bu arada. Ha, tek sebebi digi.
Kefaretini öde.
Bir kuleyi yıktın.
Şunun tipe baksana. Nasıl gireceğim ben oraya? Aha.
Çölün asil ihtişamı.
Geber digi.
Katil.
Günahların da kumlara gömülecek.
Takımın bir kule 2'de 2.
Kaçmasın ama minyonlarla.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Gel şimdi. Gel şimdi, gel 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 gel.
Ölümün bile acını değil.
Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi.
Daha ne olsun diyeceğim de. Bitmez ya, bitmez. Bitmez bitmez. Bitmez kardeşlerim, bitmez. <laughs> Bitmez deyip kendi bitiriyor ya bir de. Sabır Allah'ım ya. Ya aşırı şey oynadım. Şöyle saat 7.30 cidden beyler, hakkınızı helal edin. Yorgunluklar artık yani ne dediğimi bile şaşırır oldum. Beyler %22 hasarla oynamışım. Sağlık olsun diyelim. <sighs> Digi, Digi beni mahvettin Digi. Digi beni harbiden mahvettin Digi. Of of. Neyse arkadaşlar. Benden bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.